Merhabalar. Ee, biliyorsunuz bir arkadaşımız e, P K X D'de fakir ve e, zengin hikayesi istemişti. Evet, ben de şimdi onu çekiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar aslında masal e, karakterini de şu an ben oynatıyorum arkadaşlar. Yani iki karakteri de ben oynatacağım. Bir öbür yerden oynatıyorum bu kar-, e, masal karakterini de. Yani çünkü birisiyle çekemedim arkadaşlar. Çok da bekletmemek için e, tek başıma oynatacağım. Yani sesli ikisini, ikisini konuşturan ses de benim sesim olacak arkadaşlar. O yüzden neden başkası konuşturmuyor şey sanmayın yani. Evet, o zaman hemen başlayalım zengin ve fakir hikayemize. Bu arada siz sakın böyle davranmayın, e, fakirlere. Çünkü o, o şimdi video hikayemizde olduğu gibi sizin de başınıza gelebilir arkadaşlar. Evet, o zaman hemen hikayemize başlayalım. Şey, e, herkes Ceren, of yine ne var, bir rahat bırakmadın. Şey diyecektim de of, biraz çekil ya, iğrenç kokuyorsun. Sen ne zaman banyo ol-, aldın? Şey, e, ben aslında bizim duşumuz yok. O yüzden ben sadece şey dışarıda öylesine bir su dökünüp çıkıyorum. Ay, ay, kurbağalı sularda mı yoksa? İğrenç. Şey, özür dilerim ama ne yapabilirim ki? <laughs> Of ya, ağlama. Uy, neyse. Evet, ne söyle. Şey, e, ne acelem var, hadi. A- annemin işi çıktı. O yüzden şey, sende kalabilir miyim? Ben de mi? Daha dün bende kaldın. Yine annen. Ya, ya sen tek başına kalamıyor musun şu evli, evinde ya? Sanki bir şey oldu sanki ya. Ama ben korkuyorum, özür dilerim. Of, tamam kal. Neyse. Ne zaman? Şimdi. Çünkü e, of korkuttun. Iy, hala iğrenç kokuyorsun. Uzaklaş benden ya. Özür dilerim. Şey, şimdi kalacağım da e, okul çıkışı zaten herkes de çıktı gördüğün gibi. Şimdi mi? Ee, e, iyi tamam. Şey, o zaman kıyafetlerini topla da gel. Of ya, ıy, çok kokuyor. Ya ben, bir dakika. Sen bende yatılı olarak mı kalacaksın? Ee, şey evet, yatılı olarak kalacağım. Yani bir günlüğüne, sonsuza kadar değil ama keşke sonsuza kadar kalabilsem. Iı, yok artık. Tamam.
Bir gün ben seninle nasıl şey yapacağım ya? Tamam neyse, üstünü al gel, tamam mı? Yaşasın. Tamam, hemen geliyorum. Of ya of. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım ya? Şimdi her şeyi kırar o zaten, her şeyi. Of of. Ay hemen gideyim. Ay şu evin çirkinliğine bak ya. Of, tam da yanımda. Zaten ben de diyorum evin içi neden bu kadar kötü kokuyor. Of, bu kız yüzündenmiş. Iy, neyse. Benim o altın renkli evim ondan bin ama bin kat daha iyi. Hı. Of, iğrenç. Hemen gireyim bari. Ay, yine bir koku geliyor ama ne kokusu ki bu? Of, ne kokusuysa. Ay, ah! Ya, iyi, ben de ne kokuyor diyorum. Merhaba, üstüme alamadım. Neden alamadın? Şey, üstüm kalmadı da. Zaten sadece bu üstlerim var benim. Ya yaklaşma ya. Ay, iğrenç koktu, iğrenç. Of, of. Şey, özür dilerim. Ya özür dilerim diyorsun ama hala yaklaşıyorsun ya. Git ya. Of, tamam. Ya hala yaklaşıyor. Of, tamam, özür dilerim. Of, ben bundan nasıl başa çıkacağım ya? Üf. Neyse. <gasps> Bu ne güzel bir... Elleme! Sakın onu elleme. Elleme. Ay tamam tamam, ellemiyorum ellemiyorum ellemiyorum. Hah, gittim tamam gittim. Ah. Ya ne yaptın sen? O benim özel tişörtüm. Onu onu ben kaç liraya aldım sen biliyor musun? Ee, eminim ki tüm paranı harcamışsındır. Aynen öyle. O yüzden e, ıı, of, çok kötü kokuyor. Şey, senin banyonda yıkanabilir miyim? Ne olur. Çok iğrenç kokuyorum. Ay, hayır tabii ki. Of, çekil şuradan. Onu da elleme bir daha. Hatta hiçbir şey elleme sen. Tamam, ellemem. Evet, yıkanabilir miyim? Tabii ki yıkanamazsın. Orayı da kokutmanı istemiyorum, tamam mı? Ama neden? Kokutmayacağım. Ne olur. Of, hayır dedim. Hayır. Zaten başım ağrıdı. Of, tamam. O zaman ben de şuraya oturayım. Ne yaptın? Ne yaptın? Orada benim özel koltuğum. Kalk oradan. Ay, ay, ay korktum. Ne yapıyorsun ya? Ödümü patlattın. Ay, kalk oradan, kalk. Of, nedenmiş ya? Hı.
Sinirlenmeye başladım. Özür dilerim demekten de bıktım artık senden ya. Ya o pis kokulu üstünden olsa bile seni evime kabul ettim. Çağırdım. Ama sen hala bana böyle mi davranıyorsun? Ee, ama sen de bir şey istedim. Her şeye hayır, hayır, hayır diyorsun. E ben ne yapayım, böyle çirkin kız mı olur ya? <laughs> Oh, <laughs> çirkin dedi bana, çirkin. Bebek gibi de ağlıyorsun ya. Burası benim özel koltuğum. Kokutmuşsun zaten. Özür, özür dilerim. Ben gidiyorum. Aman git ama hiçbir şey elleme sakın. Kırayım da deme. Tamam, kırmayacağım. <laughs> Ay yatayım bari. Ay yat. Üf, bir dakika ya. Ne? O benim yatağıma yatmamıştır inşallah. Şöyle kenardan bir bakayım. <gasps> Kalk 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 kalk. Ay ne oldu? Sen nasıl benim o özel yatağıma yatarsın? Ne yapayım? Çok tatlı gözüküyordu. Ay bura benim yatağım. Yaylarını bozmuşsun, yatar yatmaz. Ama hiçbir şey yapmamıştım ki. Sadece uyuyor. Sus! Sus sus sus! Her şeyi mahvettin. Annemle babam yok dedim. Rahat rahat evimde oturacağım dedim. Yine geldim başıma ya. Hmm, tamam. Nerede uyuyacağım peki ben? Tabii ki burada. Ama bu yatak, yatağın hep yayları çıkmış. O sırtım. Ben buna nasıl uyuyayım? Artık onu da sen bil canım. Allah Allah, ben uyuyorum. Hadi sana iyi geceler. Of of. Sabah olduktan sonra. Ay sabah olmuş ya. Bu Masal hala uyumuyor. Of. Bu nasıl bir kız ya? Her yeri kokuyor. Elbiseleri bile doğru düzgün değil bu kızın ya. Of of. Ay ne oldu ya? Neden uyandırdın? Saat kaç? Saat yedi buçuk. Ne? O kadar erken nasıl uyanabildin? Ben en fazla on ikide uyanıyorum. Neyse biraz daha uyuyayım. on iki mi? Oo, bu nasıl bir şey ya? Uf, uf. Neyse, en iyisi biraz bir şeyler yiyeyim. Bu ne ya? Of.
Ay, ay. Kek yiyeyim ya biraz bari, ne yapayım? Kek mi? Geliyorum. Keke bayılırım. Öf. Yine mi? Yine mi? Yine mi? Biraz bırakmadın ya. Ama keke bayılırım. İn şu masamdan, pis ayaklarınla bir de basıyorsun. Tamam tamam. Nerede kek? Buzdolabında. Vay. Ne güzel bir kek. Bayıldım bu keke. Tabii. Özel şefim yaptı. Oo, yani aşçım demek istedim. Vay canına. Özel aşçınız da mı var? E, herhalde, sen ne sandın? Hmm, onun yemeklerini yerken parmaklarını da yersin. Hmm, yedim bile yedim. Hmm. Of, ıy, neyse. Of, of. Dur, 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 dur. Ah, annem arıyor, annem arıyor. Sessiz ol, tamam mı? Tamam, sessiz olurum. Alo? Aa, alo kızım, şey, sana bir kötü haberim var. Kötü mü? Neden bir iyi haberin yok? Şey, ne olmuş, ne olmuş? Ya sen bir sus sus. Ay tamam, özür. Ne olmuş anne? Ne var? Benle ilgili mi? Ha, şey kızım, beni işten kovdular. Kovdular mı? Aa, kovdular. Ko- ko- kovdular mı? Nasıl ya? Anneni işten mi kovmuşlar? Ya sen bir sus zaten. <laughs> Üzgünlükten bittim ben bugün ya. Senin yüzünden. Of of. Şey kızım, beni işte kovdular, o yüzden bugün paramı alamadım. Yani şey, hani sana ben bir üç bin lira vermiştim ya, onunla bir iş falan arayacağım artık. Bir şeyler buluruz. üç bin lira mı? Ay şey anne, ben onların hepsini harcadım. Ne? Nasıl harcarsın kızım? Ah, inanmıyorum, ben ne yapacağım? Of kızım of. Nasıl harcarsın? Şey, özür dilerim. Yani biz şimdi fakir mi olduk? Maalesef kızım, senin yüzünden fakir olduk. Fakir mi oldunuz? Fakir oldular. Benim gibi fakirler. Fakirler, fakirler, fakirler. Kızım o ses ne? Yok bir tane. Tamam, ben kapatıyorum, şarjım bitti. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Yaşasın fakirler. Fakirsin, fakirsin. Pis kokulu fakirsin. Ya daha öyle bir şey değil. Of, uzaklaş hala, iğrenç kokuyorsun ya.
Of. Of tamam uzaklaştım ama hala fakirsin. Fakirsin, fakirsin. Ay sanki sen dünyanın başkanısın ya. Allah Allah. Of tamam tamam. İnanmıyorum, inanmıyorum. Of, of. Bir yıl sonra. <laughs> Oh, yanımda bir tek şanslı kaldı. Ha, öbür her şeyim gitti. Evim, artık evim bile gitti. Üstüm her yerim bitti. <laughs> Ay artık herkesten para istiyorum. Saçlarım bak. Saçlarım bile her yerim bakımsız kaldı. Tipime bak ya. <laughs> Ay şurada birileri var. <laughs> Merhaba, bana para verir misiniz? Para para ne olur para verin. <laughs> Ceren? Ceren bu sen değil misin? Bir dakika. Sen masal, masalsın. Şey, sana ne olmuş böyle ya? Şey bana, ben fakirleştim maalesef. <laughs> Fakirleştim. Herkesten artık para istiyorum. Ne olur bana para ver. Şey, ay, <laughs> hatırlıyorsan ben fakirken sen benimle güle güle fotoğraf çekmiştin. Aa, ben de şu an seninle çekiniyorum. Ne? Çekinme, ne olur çekinme. Çekinme. Çektim. Ya of ya. <laughs> Özür, özür dilerim. Ne olur bana yardım et. Evimde kalırsın. <laughs> Neden ben senin minnacık evinde kalayım ki? Iy, benim evim daha artık güzel canım. Annem bir sürü para kazandı, anladın mı beni? Şey, özür dilerim. Ne oldu? Sen de mi artık benim gibi özür dilemeye başladın? Bu arada iğrenç kokuyorsun tatlım. <laughs> Tamam. Şöyle yapalım. Nasıl yapacağız? Beraber güzel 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 şeyler yapalım, tamam mı? Artık arkadaş olalım, tamam mı? Hmm, şey, iyi tamam, arkadaş olalım. Ama bir daha kendi birbirimize hava atmak yok. Tamam mı? Bak sana ne olmuş. Gördün mü? Neyse, annemde bir sürü paralar var. Sana veririm birkaçını. <laughs> Ya yaşasın. Seni çok sevdim Masal. Keşke baştan iyi bir arkadaşı olsaydık. <laughs> Keşke. Neyse. <laughs> Gel hadi. Tamam. Hadi gidelim.
Dur beni de bekle. Tamam. Evet arkadaşlar, benim bugünkü hikayem ve videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Karakteri de <laughs> ben konuşturdum. Başta söylediğim gibi. Evet arkadaşlar, umarım e, yani size bir şey öğretebilmişimdir. Neyi derseniz e, lütfen fakirlere böyle kötü davranmayın arkadaşlar. Çünkü e, onlar da bilerek kendilerini böyle yapmıyorlar. Siz de o durumda kalabilirdiniz. Yani siz de fakir olabilirdiniz. Onlar da size öyle yapabilirdi. Bunları düşünerek lütfen şey yapın. Yani e, işte davranın arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir hikayemi ve videomu. Siz de değişik hikayeler istiyorsanız yorumlara yazın. Ben yine yaparım arkadaşlar. Evet, hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.